bir Kasım seçimlerinin ardından
Adalet ve Kalkınma Partisi beşinci dönem sekizinci İl Danışma toplantısını Taşkesti Beldesi'nde yaptı.
da ülke ve millet menfaatleri çerçevesinde
Toplantıya Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Nurettin Doğanay'ın yanı sıra İl Koordinatörü Mehmet Ali Okur, partinin milletvekilleri Ali Ercoşkun ve Fehmi Güpçü, Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, ilçe belediye başkanları, İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer ve İl Genel Meclis üyeleri, Belediye Meclis üyeleri, İl Yönetim Kurulu üyeleri, İlçe Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri, İl Kadın Kolları Başkanı Arzu Aydın ve Yönetim Kurulu üyeleri, İlçe Kadın Kolları Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri, İl Gençlik Kolları Başkanı Taha Furkan Sönmezel ve Yönetim Kurulu üyeleri, İlçe Gençlik Kolları Başkan ve üyeleri ve çok sayıda partili katıldı.
AK Parti teşkilatları ve kadroları olarak öncelikle durmadan, dinlenmeden
Danışma Meclisi toplantısının açılış konuşmasını yapan Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Doğanay, ülke ve yerel gündeme yönelik önemli açıklamalarda bulundu.
Parti olarak hiçbir zaman önümüze çıkan engellere sığınmadık. Hiçbir zaman önümüzdeki engelleri milletimizin önüne bir mazeret olarak hiçbir zaman sunmadık. Çünkü bizim bir davamız var, bizim bir sevdamız var. Bizim davamız ve sevdamız milletimize hizmet etmek.
Doğanay, yirmi iki Mayıs'ta yapılacak olan olağanüstü kurultayı da değerlendirdi.
yirmi iki Mayıs tarihi olağanüstü büyük kongrenin yapılacağı bir tarihtir. Bu tarihle ilgili özellikle son haftalarda basında çıkan tartışmaları ve bizim adımıza yıpratma adına ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bunları hep birlikte izliyoruz ve gözlüyoruz. Ama şunu belirtmek isterim ki onların bilmediği, onların anlayamadığı bir şey var ki bizim dava bilincimiz ve dava ruhumuz. Çünkü bu partinin büyükleri, kurucu genel başkanı ve şu anki Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, yani büyüklerimiz oturmuşlar, bir karar almışlar. Aldıkları karar neticesinde yirmi iki Mayıs tarihinde olağanüstü büyük kongreye gidiyoruz. Bu kongreden inşallah tek adayla genel başkanımız belirlenecek. AK Parti teşkilatları on dört yıldır bu ülkeye nasıl hizmet ettiyse bundan sonrasında da o hizmeti devam ettirecek. Bundan hiç kimsenin zerre kadar şüphesi olmasın.